Ve başladık.
Kameraman bey, neredesin sen aylardır ya?
Ne yapalım ya yaz.
Kanalı bıraktın, YouTube kapatacaktı. Elin ayağın tutuştu, bir çekelim çekelim diye.
Eyvallah, yaz telaşesi derken
Aylar sonra yeniden merhaba sevgili dostlar. Neredeyse bu yıl hiç video çekmedik desek yeri var. Çok uzun süre ara verdik. İşte çeşitli sağlık sorunları, işimizin yoğunluğuyla ilgili sorunlar yaşadık. Kısmet bugüneymiş. Bugün de aslına bakarsanız yine çekmeyecektik işte. Akşam yemeği için bir ateş yakacağız, kendimize bir şeyler hazırlayacağız.
güzel bir sofra hazırlayacağız.
Ha dedik, önceden de yapmıştık öyle bir çekim. Güzel de olmuştu. Tekrarlayalım. Çok basit bir köfte yapacağız hemen kendimize. Öyle biraz piyaz, içecek falan filan.
Anne köftesi.
Aynen klasik tarif. Bir miktar soğan, karabiber, kimyon, tuz. Birazcık renk ve acı versin diye. Kırmızı pul biber.
Köftemiz yağlı bir köfte.
Tabii kaburga alıyoruz. Bunları hepsini sıyırdık. Çekmeye çekmeye hazırlanmayı da unutmuşuz be Can.
Paslandık ya.
Yarım çay bardağı kadar galeta. Sırf yönetmen Meriç istiyor diye yağlı kıymaya birazcık da sıvı yağ ekliyoruz. Daha iyi karışsın, harmanlansın diye. Buna bir tane de yumurta ekleyeceğiz.
Yumurta ekleyeceğiz.
Bak bu yağ bunu bozacak, ben sana söylüyorum. <laughs> Yumurtayı en son şey yapacağız. Bir harmanlayayım önce şu baharatını.
Elinin lezzeti de geçsin Sadık.
Biz dediğim gibi çok uzun ara verdik.
Neden böyle oldu Sadık?
Vallahi
Sebeplerini, sonuçlarını açıklar mısın bize?
ya sebep eve çok takılmıştık son dönem hatırlarsan.
Ama havalar zaten fazlasıyla sıcaktı.
Ama havalar da çok sıcak. Yazın ateş yakamadık. Orman yangınları filan. Çok gezmedik de bu yıl. Yani motor da sürmedik. Mesela hemen 30 kilometre ötemizdeki Çeşme'ye hiç gitmedik.
Doğru, haklısın.
Yani gidilmiyor. Çok pahalı. Korkutuyor oralar. Hep buradaydık. İşte bir iki Manav'a gittik.
Biz çıkamıyoruz ki, hep motor üstündeyiz.
Oralarda <laughs> İnşallah bundan sonra yarın sürersek ama hava güzel.
Hava güzel olursa sürelim diyorum ben de.
Onu bir şeyle çekebilirim. Gaz kamerasıyla çekip böyle bir mordan falan kaçarsak.
Mangal koyuna.
Ha, manalda olur. Şimdi bu biraz harmanlandı. Buna bir tane de yumurta kırayım. Dinleniyorken de ateşe yakarız. Senin elinden de piyaz yeriz bugün. Sen de piyazı yaparsın. Ben de seni çekerim piyaz yaparken.
Olabilir.
Bir tane yumurta. Kabukları atmıyoruz yumurtanın.
Gübre niyetine kullanıyorsun bahçede. Çok mantıklı.
Tabii tabii. Yani çiçek.
Tamamen geri dönüşüm.
Biz evsel atıkların hepsini bahçeye gömüyoruz zaten ya.
Şu en güzeli.
İşte çay, meyve, sebze kırıntıları diyeyim. Böyle
Ne kadar doğacı bir ailesiniz Mustafa Bey.
yağlı yemek falan tabii ki yapmıyoruz. Böyle karpuz kabuğu falan hiç atmayız. Kavun, ne bileyim, sebze yemeği bir şey yaparlar. Onun çıkanları hiç atılmaz.
Çok güzel bence.
Bahçede şeyde. Geri dönüşüm çukuru açıyoruz bir tane yaz başı. Sonuçta kokan eden şeyler atmadığımız için çok da problem olmuyor.
Ne güzel işte. Keşke herkes böyle yapsa.
Tabii şimdi her şeyi çöpe yollarsak yandık. Üf, ne duyar kastım ben. Yönetmen.
<laughs> Bugün formumdayım ya.
<laughs>
İlk videomuz ya aylar sonra.
Bugün evet yani yıl olmuştur.
Özlemişim yani.
Biz seninle video çekmeye
6 ay oldu ben sana söyleyeyim yani. 5 ya da 6 ay oldu.
fazla 5-6 aydan. 5-6 aydan her türlü fazla. Şimdi bak kaydı durdurduğumda ben ateş yakmaya gittiğimde gir bak bakalım bir son beraber yaptığımız videoya.
Tamam. Hatta artık YouTube bizi uyardı. Video çekmezseniz <laughs>
Aynen. <laughs> Kanalı dedi kapatıyoruz. Aktifliği sona erecek.
size bay bay dedi. Biz de dedik ki hemen girelim, girişelim, yapalım bir şeyler.
Şimdi bu biraz böyle takılsın.
Çok güzel gözüküyor.
Ben gideyim mangal değil şömineyi yakayım. Taş şöminede güzel bir köfte yiyelim. Oradan devam ederiz kayda.
Evet, sağlık ustam. Köfteleri basmışsın.
Sağ olun. 325 yıllık esnaf lokantası.
Esnaf lokantası.
Şimdi kuyruk yağı bulamadık. Daha doğrusu hiç yalan söylemeyelim, aramadık. Şöyle. Oy yandım. Bu şömineyi buraya yapıyorken hatırlarsanız bu Eklerim ilk pizza fırınıydı aslında. Sonra biz bunu ateş yakıp önünde takılmaya başladığımızda yani çok alçak kalıyor, kullanılmıyor falan. Bozduk. Geçen yaz yükseltip bu hale getirdik. Yine fırın oluyordu. Sonra baktık olmuyor. Baca açtım ben biraz bunu. Artık yani sadece işte böyle mangal, keyif. Her şeye tüm ihtiyaçlarımıza ayrı cevap veriyor. Bu tel çok eskimiş ya.
Evet, yeni bir tel lazım ona.
Yani tel alalım. Ya aslında şey teli bulamadım bizim. Bunlar da bu yarım saattir yanıyor burada. Merak etme, mikrop falan kalmamıştır artık. Ne diyoruz? Minimum hijyen, maksimum lezzet.
Soğan içerisinde közlenseydi.
Yenmez o be. Köfteleri de sen seversin diye böyle büyük büyük bastım.
Zaten birazcık küçülecek.
Aynen. Şöyle.
Bir tane şuraya. Bir tane daha atarım. Neyse ikinci turda pişiririm bunları da. Şimdi versene bunu bana bir dakika. Şimdi ne yapıyoruz? Sen içeri gidiyorsun. Yönetmen beyin elinden efsane bir piyaz yiyeceğiz. Ama onu çekmeyeceğiz.
Deneyeceğiz. Evet.
En son sofrada göreceğiz onu.
Sofrada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ve en son yönetmen beyin <laughs> isteğiyle mantarları yapıyoruz. Köfteler pişti. Birazdan sofraya geçeceğiz. Burada az önce fark ettim. Bakayım dedim videolara kesin bir şey unutmuştur diyeceğim. 30 FPS'te çekmiş videoların tamamını. Çekmeye çekmeye unutmuş o da. Yapacak bir şey yok. Ben de unuttum, hiç aklıma gelmedi. Artık sofrada görüşmek üzere. Nihayet bitirdik. Biraz uzun sürdü işler. Can şefimin, artık yönetmen belli Can Şef diyeceğim, onu da hazırladığı piyaz.
Estağfurullah.
Yani şunu merak ediyoruz nasıl olduğunu. Teli biraz yakın tuttuk ateşe. Ondan kaynaklı hafif kızarıklıklar var. Olsun. Biz her türlü yeriz hobi olarak yiyoruz malum. Şimdi bir tadına bakalım. Şimdi. Bismillah.
Merakla bekliyoruz.
Tuz biraz daha atsam olur mu?
Evet.
Hafif tuzsuz kalmış köfte.
Önemli değil.
Ama kendim yaptım diye demiyorum. Bir yıldır bu anı bekliyorum çünkü. <laughs> Çok güzel olmuş.
<laughs> Biz bir de bu arada mantar da yaptık. Bu arada mantar da yaptık.
Hemen, hemen alayım.
Ben de deniyorum şimdi köfteden.
Sen de dene bakalım.
Deneyelim bakalım.
Şefim şefim. Jack Jones şefim. Marka da göründü şimdi. <laughs> Öyle şey tripleri var ya.
Reklam bu reklam.
<laughs>
Kesinlikle harika. Bence tuza bile gerek yok.
Çok güzel. Yok. Bu arada
Ellerine koluna sahip. Sağlık mükemmel olmuş.
afiyet olsun. Biz en son çekim yaptığımızda bu karşıdaki inşaatlar, şuradaki inşaatlar falan yoktu. Bunları şeylerini koyarım. Poşerlerinin kayıtlarını da. Artık dört bir tarafımız sarıldı. Büyük ihtimalle bahçede de çakamayacağız. O zaman ne diyoruz? Şöyle yapayım. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağlığına. Hangisi benim?
Evet o senin.